Özür dileyerek başlamak istiyorum. Arkadaşım dramaya çok düşkündür de, affedersiniz.
Ah, yapma.
Biraz sabırlı ol.
Hadi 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 hadi. Lafı uzatma.
Tamam, bana bırak, sakin ol.
Saçmalama da.
<clears throat> Mubi, Altın Buzağı. Yaratıcısı Nancy Goldrup. 1989'da eski bir anaokulu öğretmeni. 1991'de Kompleks şirketince satın alındı. Ulusal televizyonda Mubi Eğlence Saati olarak bilinir. Başladığından bu yana yapılanlar 2 tiyatro filmi, 16 plak, 8 primetime programı ve satışa sunulmuş bir video kaset koleksiyonu. Ve tabii sahilde kurulan Mubi Dünyası temalı 2 eğlence parkını unutmayalım. Acaba unuttuğum bir şey var mı?
Mubi dergisini unuttunuz.
Lanet olsun.
Bunda bir sorun mu var?
Sen ve yönetim kurulun putperestsiniz.
Dergiyi unuttuğuna inanamıyorum. Bu sensin. Voodoo hakkında ne biliyorsun? Büyüleyici bir eylem. Bundan söz eden bir din doktrini yoktur. Bu daha çok batıl inançlar uygulaması. En çok bilineni ise Voodoo bebeğidir. Yani <laughs> kurbanın bir modeli çeşitli iğnelerle delinir ve kesilir. Verilmek istenen etki ise kişinin aynı acıları hissetmesidir.
Güvenliği çağır.
Peki efendim.
Hemen.
Şu anda tüm hatlar kesildi.
Pekala, özür dilemek zorundayım.
Şunu keser misin?
Kes şunu, yine yapıyorsun. Kes.
Ne?
Ne konuşmuştuk? <clears throat> Efendimiz'e karşı bir başka tapınımı temsil eden bir ikon yüceltmekten sorumlusunuz ve siz ilk emri çiğnediniz. Üstelik korkarım içinizde ahlak sahibi tek bir insan bile yok. Süregelen varlığınız bir ahlak rezaleti. Senin gibi Bay Burton. Geçen yıl 17 yıllık karını 8 kez aldattın. Onun en iyi arkadaşıyla bile yattın. Hem de evde çocuklarına bakman gerekirken.
<laughs> Hem de karınla paylaştığın yatakta. <laughs>
Bay Newman, geçen yılki Noel partisinde kız arkadaşını sarhoş ettim ve sonra postacı çocuğa para vererek baygın haldeyken onunla seks yapmasını sağladın. Böylece ertesi sabah o hıçkırarak günah çıkarırken sen onu gönül rahatlığıyla terk ettin. O 3 ay sonra kendini öldürdü. Bay Brace eşcinsel oğlunu evlatlıktan reddetti. Çok merhametlisin Bay Brace. Bay Ray annesini 3. sınıf bir bakım evine yatırdı ve onun evinin satışından elde ettiği parayla kendine bir şark halısı satın aldı. Tanrım, çok yazık.
Aa, Bay Barker. Seks yapmak için şirket parasıyla Tayland'a gitti. Hem de 11 yaşındaki oğlanlarla. Bay Holtzman. Sırf daha ucuza mal oluyor diye Molly bebeklerinin toksik ve tehlikeli maddelerle üretilmesine izin verdi. Daha ucuz diye. Sen diğer taraftan masumsun. Hayatın çok iyi. Aferin sana. Ama sen Bay Whitland, senin gardırobunda buradaki herkesten çok iskelet var. Bunu yüksek sesle söyleyemem bile.
<laughs> Sen onun babasısın seni hasta pislik. <laughs> Güzel. Güzel işte.
Fena?
Çok güzel. Pekala. Sonunda yalnızım. <laughs> Yani burada Bayan Price dışında aranızda tek bir ahlaklı insan yok. Hiç kimse. İnsanı ahlaklı yapan nedir biliyor musunuz? Korku. Ancak bir problem var. Artık sizi korkutacak hiçbir şey kalmamış. Sizler putlarınızın arkasına saklanarak koltuklarınıza anlaşılmaz bir güçle kuruluyorsunuz. Yargılamadan hayatlarınızı birbirinizden bile gizliyorsunuz. Ama Tanrı'dan değil. Aa! Küçük voodoo bebeğimi unuttum. Sana gerçekten benziyor değil mi? Bak ben buna yeterince inansaydım. Acaba... <laughs> Ben voodoo'ya inanmam. Voodoo. Ama buna inanırım. Kaçma! Sahtekar! Siz sahtekarsınız. Ha sen! Sen de senin tüm sahtekarlıklarına ölüm! Bizi rahat bırak! Bu da zevk için. Ciklet? Çekinme, sorun değil. Sen aslında hiç yanlış bir şey yapmadın. O adamlar sahtekardı. Saf bir ruhun var. Ama hapşırdığımda çok yaşa demedin.
Loki!
Işıktan ayrılıyor.
Loki!
Tamam geliyorum.
Çok şanslısın.